Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. otuz bir Aralık'ta bir Oğlak yeni ayı deneyimleyeceğiz. Yılın son yeni ayı.
Ve sevgili Oğlak Burcu ve yükselen Oğlaklar, sizin burcunuzun ilk dekanında dokuz derecede bir yeni ayı deneyimleyeceğiz. Her anlamda, her alanda etkisi altına alacak sizi. Yani bu gördüğünüz on iki dilimli pastanın her alanı bizim için ayrı bir psikoloji. İşte bunların tamamıyla ilgili sizin de bir e, konu başlığınız olabilir. Yani çocuk, para, çünkü neden? Tam yükseleninizde bir yeni ay. Şu ana kadar yapmak istediğiniz, kendinizde ve hayatınızda değiştirmek istediğiniz her ne varsa yeni bir başlangıç yap diyor. Belki bir imaj değişikliğidir bu. Belki evlilik kararıdır. Spora, diyete başlamaktır veyahut da zarar veren bir alışkanlıktan kurtulabilirsiniz. Bu yeni ay ile beraber liderlik özelliklerinizi çok öne çıkaracaksınız. Bunu anlıyoruz. Kararlı, motive olmuş bir şekilde projelerinizi hayata geçirebilirsiniz ve bu doğrultuda organize olmuş bir şekilde ilerleyeceksiniz. Uzun vadeli başarılar elde edebilirsiniz. Kendinizi her anlamda güçlü, motive olmuş hissedebilirsiniz. Öyle bir yeni ay. Tabii kendi yolunuzu çizmek vurgulu burada haritanızda. Kendi yolunuzu çizmek, bağımsızlığınızı artırmak için adımlar atacaksınız bence. Ve Oğlak Burcu'nun kararlı, hedef odaklı tarafı var. Siz de öylesiniz işte. Hedeflerinizi netleştirirken kısa vadeli değil de uzun vadeli başarılar üzerine odaklanacaksınız. Harita böyle gösteriyor ve sizin liderlik özelliklerinizi ön plana çıkarma, kişisel gücünüzü hissetme fırsatı verecek böyle bir yeni ay. Kendinizi yeniden tanımlama, yeni bir imaj oluşturma ya da yaşamınızdaki eski kalıpları kırmak adına bu dönemi çok cesurca değerlendirmeniz gerekiyor. Unutmayın, değişim ve yenilik getiren bir süreç bu ve sizi daha güçlü, daha kararlı kılacak olan bir süreç.
Yeni yıla sayılı günler kala yeni açacağımız astroloji eğitimi sınıfımızı duyurmak için karşınızdayım. Yeni açacağımız astroloji eğitimimiz cumartesi sabahları on otuz on iki otuz arasında. Her cumartesi sabah iki saatlik bir dersle tam on iki ay sürecek ve on iki ayın sonunda temel ve orta düzey astroloji eğitimi sertifikanız olacak. Böylelikle hem sevdiklerinizin hem kendinizin astroloji haritalarını okuyabiliyor olacaksınız. Öngörü tekniklerini öğreneceksiniz ve öngörü yapabiliyor olacaksınız. Bu işi meslek olarak edinmek ve danışmanlık vermek için astroloji eğitimlerimize bekliyoruz. Ben uzman astrolog İlknur Azizoğlu, yirmi altı yıllık deneyimimle ben vereceğim bütün derslerinizi ve bütün tekniklerinizi ve seminerleri tamamı benimle. Ve asistan arkadaşım Tuğba'nın ve benim numaram ve mail adresimiz videomun altında bulunmakta. İlk dersimiz bir Şubat. Yalnız sınırlı sayıda bir kontenjan oluşturduk. Yüzlerce kişi bir arada olmasını çok doğru bulmadığımdan Ve bir Şubat'taki ilk dersimize şimdiden kaydınızı yaptırın. Kendiniz için planlayacağınız böyle bir hediye ile iki bin yirmi beşi güzel karşılayın. Biraz kabuğunuzu kırın ve bu işi meslek olarak edinmeyi planlayın derim. Şimdiden çok güzel bir iki bin yirmi beş diliyorum. Hayırlısıyla gelsin inşallah. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.